Ich danke Sparkassenstiftung. Es war sehr schön, drei Tage für mich. Danke. Yaptığınız işe, mesleğe aşık olmanız gerekiyor. Gerçekten bunu isteyerek yapmanız gerekiyor. Bir heves değil, bu benim ekmek kapım. Bunu her gün daha ileriye taşıyacağım. Çünkü ben hayatım bunun üzerine. Bundan yaşıyoruz, bundan geçiniyoruz. Ben her yeniliğe açık olmalıyım, her güzelliği tatmalıyım ve tattırmalıyım ki ben bu esnaflığı devam ettirebileyim. Gaziantep e, Karşıyaka e, bölgesindeyiz. Korutürk Caddesi'nde. E, dükkanımız baklava tatlı üzerine, Hacıoğlu Tatlıcılık. E, kendi üretimimiz, kendi emeğimiz, e, kendi çabalarımızla küçük bir esnafız. Eşim daha önce yeni evlendiğimizde başka bir işle uğraşıyordu. Sonra böyle bir ufak atılım düşündük. Küçük çapta, e, aile, aile içi, yavaş yavaş büyüterek e, bugünlere gelmeye çalıştık. Uzun süredir aynı esnaflık devam ediyor. E, beraber çalışıyoruz. Baklava zaten dünya tatlısı. Üstüne tanımıyorum ki. Antep milleti tatlıyı çok sever. Yemeği çok sever. O yüzden e, yemek üstü tatlı artı baklava yani vazgeçilmemizdir. Benim her şeyim organik. Fabrikasyon yok. Hepsi kendi el emeğimiz. Hamurunun yoğurmasından, her şeyinden hepsi organik. Gelen müşterilerim buna geliyor. Bilmediğim, dikkat etmediğim, üzerinden sadece es geçtiğim ki bunu yapmamam gerektiğini bana öğretti. Eğer ki bir esnafsam, eğer ben bir işletme e, yönetiyorsam bunların her noktasına dikkat etmem gerektiğini bana hatırlattı. Hani oyun diye tabir ediyor, aslında gerçek hayatı göstermişlerdi bize. Gerçek bir hayattı. Ee, eksiğimiz neydi? Başlarken nasıl başlamamız gerektiğini. Biz sadece e, cebimize parayı koyup da haydi dükkan açalım değil. Dikkat etmemiz en ince noktasını atladığımız noktada ileriki kayıplarımız oradan kaynaklandığını fark ettik. Sparkassenstiftung projesinden Halk Bankası'ndan kredi aldım.
Krediyle e, işletmemi daha iyiye taşımak, yeniliklere açık olmak, yenilik, yeni ürünler, işletmemi geliştirip e, vitrinini daha güzel yapmak, müşteriye daha iyi hizmet vermek için bu konuda da ilerleme yapmayı düşünüyoruz. Biraz daha zamandan kazanabilmek için, yeni teknolojiden yararlanabilmek için e, yatırım, mesela hamur yoğurma makinesi olsun,